Burada bir kuyu gördünüz. Ülkemizde, memlekette bunun gibi çok kuyular görmüşsünüzdür. Ama bu kuyunun özelliği şu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Medine'den buraya Hudeybiye'ye geldiğinde kendi omuzlarında suları ve yanlarında keçileri kurban kesmek için 28 gün burada kaldıkları zaman o getirmiş oldukları suları bitti. Ne abdest alacak ne de bir yudum içecek suları kalmadı.
Eyvallah, sağ olun.
Etrafta yerden çıkan bir damla su yok idi. Ashab-ı kiram geldi, ya Resulallah, bizim ne içecek ne de ibadet maksadıyla abdest alacak bir damla suyumuz kalmadı. Ne yapacağız? Peygamber Efendimiz bu bölgelerde onlar konaklıyorlardı. Şu gördüğünüz bu mekanlarda konakladılar. O zaman buralar hep çöl, hala çöl. Kainatın efendisi geldi, Allah'a dua etti. Şu dört parmağını bu çöl olan yere sapladı. Allah'ım bu ümmeti Muhammed'e ve benim bu eshabıma
Ekrem bu kayıtta mı?
Değil.
Değil mi?
buradan sular fışkırt ya Rabbi diyerek duasını yaptı.
Ne, ben buraya boşuna mı <laughs>
Değil.
Ve Peygamber Efendimiz daha bu
Nereden kayıtlıyor?
Ben bakarım abla sen söyle.
duayı bitirir bitirmez bir bu bölgeden bu parmaktan, bir bu bölgeden bu parmaktan, bir bu bölgeden bu parmaktan, bir bu bölgeden bu parmaktan olmak üzere dört bölgeden bir fıskiye gibi sular fışkırmaya başladı. Eshab-ı kiram bidonlarını doldurdular. Burada kaldığı müddetçe bu su eksik olmadı. Bütün ihtiyaçlarını, abdest almalarını bu sudan temin ettiler. İşte Peygamber Efendimizin mucize olarak gösterdiği, mucize olarak dört parmağından o kumdan suların çıkarttığı mucizelerden bir tanesi de burasıdır. Hudeybiye kuyularıdır. 28 gün burada bu sudan idare ettiler ve ondan sonra tekrar geriye bu bölgeden Medine'ye gittiler. Hudeybiye kuyusu daha sonra Osmanlı bu kuyuyu yerden çıkan, yani böyle değildi. Toprağa soktu elini, sular fışkırdı, etrafa yayılıyordu. Osmanlı ecdadımız da bunlar onların eserleridir. Ecdadımız da bu kuyuyu derinleştirdi.
Ve bu bölgedeki insanlar da yıllarca buradan hizmet aldılar. Yıllarca buradan su çektiler ve yıllarca buradan su ihtiyaçlarını giderdiler. Şu anda üzeri kapalı, belki dibinde su vardır ama o günkü şartta 1500 kişiye Peygamber Efendimizin parmaklarından mucize olarak çıkarttığı Hudeybiye kuyuları burasıdır. Mevla Peygamber Efendimizin böyle nice mucizeleri var. O mucizeleri Allah Peygamber Efendimiz'e ikram etmiştir. Göstermiştir. Ve nice mucizelerden zaman geldiği zaman anlatırız. Hudeybiye kuyularının anlamı, manası, özelliği budur. Peygamber Efendimizin şefaatine nail eylesin. Ona varmayı, onun ravzasına ulaşmayı, onun ravzasında ona dua etmeyi nasip eylesin. El Fatiha.